Anne istediklerini getirdim ama kilerde de her şey azalmış. Yarın bir güzel alışveriş yapmamız gerekiyor.
Tamam kızım, ben bakarım. Hele şu yemekleri halledelim. Sonra Berfin'in istediği yemekleri yapalım. Özlemiştir. Ah, onu en iyi ben anlarım.
Yapalım annem yapalım. Her şeyin en güzelini yapalım. Allah kimseye bir daha böyle bir acı yaşatmasın.
Amin kızım, amin.
Anne ya bir şey soracağım. Hacer Hanım hiç kızını merak etmiyor mu?
Etmez olur mu kızım? Ediyordur elbet. Hacer'in kalbi taşlaşsa da içten içe kızını o kadar sever ki o. Onu korumak istedi. Ama yanlış yaptı.
Ya anne Allah aşkına savunma şu kadını artık.
Kızım, Hacer Hanım bizi korumasaydı ben hapishanede, sen yetimhanede olurdun. Bırak da biraz vefa göstereyim. Bak, işe daldım. Baran Bey meyve istemişti. Onları unuttum. Sen elindekileri hallet de sonra yemeklere dön. Ben de bunları götüreyim. Hadi yavrum.
Canım.
Ben de bir şeyler yapayım, ver de bana.
Hayır hayır senin yapmana gerek yok. Sen yorulmuşsundur. Biraz dinlen zaten bir şey kalmadı ben yapıyorum.
Benim her günüm bunun özlemiyle geçiyordu Tuğba. Evimi, bahçeyi, çiçeklerimi özledim. Bir şeylerle uğraşmayı da çok özledim ha.
Biliyorum. Hatırlıyorum annem de böyleydi. Çıktığı zaman evi köşe bucak temizlemişti. Mutfaktan çıkmıyordu.
Hatırlıyorum ben de. Çıkar çıkmaz komşuları çağırmıştı yemeğe. Bize de tabak tabak yemek getirmişti. O zamanlar anlamamıştım Hasibe teyzeyi ama şimdi çok iyi anlıyorum. Ya insanın ayağının halıya değmesi bile büyük bir mutluluk.
Berfin ben senden çok özür diliyorum. Yani o yaşadığın acıları, o çektiğin sıkıntıları göremedim. Acılarını bilemedim. O adamın sana... Ya belki o zaman görebilseydim, bilebilseydim her şey çok daha farklı olacaktı.
Bazı şeylerin önüne geçemeyiz Tuğba. Annemle abim beni hep korumaya çalıştılar ama olmadı işte. Elimizden bir şey gelmez. O yüzden üzülme artık.
Ya çok haklısın, üzülmüyorum. Çok mutluyum. Çünkü arkadaşım yakında düğünü olacak. Ben de sadıcı olacağım.
Daha istemedi ama beni.
Bence yakındır. Ulan koyalım mı?
Teşekkür ederim Baran Bey.
Ne oldu, neye gülümsedin?
Biz çocukken, dokuz on yaşlarında yani. Bizim eve bir misafir gelmişti. Kadın böyle çok geveze bir tipti. Başladı işte elma kabuğunu soymadan yerseniz, ne bileyim işte yatağın altına koyarsanız ileride evleneceğiniz kişiyi göreceksiniz diye. E biz de safız, çocuğuz tabii. Zümrüt'le yapmaya karar verdik. Başladık elma kabuklarını soymaya. Bir kilo elma yedik, bir kilo. Çünkü ne yapalım? Elma kabuğunu soyuyoruz ama kopuyor. E ama yemezsek Hanife Hanım da bizi haşlayacak. Öyle hepsini yedik. Ama asıl komik olan ne biliyor musun? Zümrüt o gece evleneceği kişiyi göreceğini sanırken uyudu. Sonra sabah bir uyandı. Maymun görmüş rüyasında. <laughs> Abla dedi, ben maymunla mı evleneceğim şimdi yani? Başladı zırıl zırıl ağlamaya. Hanife Hanım bir yandan, Seyit babam bir yandan. Hepimiz kızı durdurmaya çalışıyoruz ağlamasın diye. Yok diyor, ben maymunla evleneceğim herhalde. Cevdet abim de demesin mi? Ne güzel işte her gün muz yersiniz diye. <laughs> Kız daha da ağlamaya başladı. <laughs> Of ya, çok güldüm galiba.
Peki nasıl sustu?
Sonra babam aldı kucağına, sarıp sarmaladı kızı. Ağlama kızım diyor. İstemeye geldiklerinde ben seni vermeyeceğim diyor. Zümrüt sustu sonra. Ee, benim kim gördüğümü sormayacak mısın sen?
Ne gördüğünün ne önemi var ki? <clears throat>
Ama olmaz. Söylemem lazım.
Söylemen gereken hiçbir şey yok. Sen Baran Karabey'in karısısın. Sen görünce zaman duruyor sanki. Bahar bahçe oluyor gönlüm.
Az sonra yemeğe ineceğiz.
Benim suyum, aşım burada. Gönlüm senin güzelliğinle doysun. Bana yeter.
Hep böyle sev. Hiç eksilmeden. Taptaze bir aşkla.
Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Ne güzelsiniz, kocaman olmuşsunuz. Dilan ablanız size çok iyi bakmış. Artık hep buradayım, özgürüm, yanınızdayım. Ama aramızda kalsın, en çok Akif abinizi özledim. Yediğimiz ekmek gibi, içtiğimiz su gibi, aldığımız nefes gibi özledim onu. Ben onu abim, annem, sırdaşım, yarim yaptım.
Kimse söylemeyin, aramızda kalsın. Ben Berfin ablanızı her gün burnumun direği sızlayacak kadar çok özledim. Her sabah ona kavuşmanın hayaliyle uyandım. Her gün gün saydım. Her gün yüz gün ağırlığında geçti. Ama bir daha asla ağlatmayacağım.
Sevinçten dökülen gözyaşı sayılmaz ki. Mutluluğun sadakası onlar.
Olsun. Sen yine de ağlama. Sevdiğim, hoş geldin. Hoş geldin yeniden dünyama.
Hoş buldum sevgilim.